Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Çok hızlı bir yayın olacak. Bugün inanılmaz e, güzel bir gün oldu. E, hem piyasa açısından hem e, senetler açısından hem de asıl önemlisi e, benim bu yeni dönemdeki işte ultra verimlilik, e, ultra üretkenlik e, ve çalışkanlık konusunda da yeni aldığım kararları uygulayabildiğimi gördüğüm bir gün oldu. Sabah tam beri bir dakika durmadım diyebilirim arkadaşlar. Yeni bir video da çektim. Ee, borsada cesaret ve bakiye yönetimi. Çekimini tamamladım, montajını tamamladım. Yeni şeyimizdeki e, almış olduğumuz yeni lisanslama sitesinden de uygun bir müzik seçip ona entegre ettikten sonra kanalımıza yükleyeceğim. Bir de ekstra yeni bir format deniyorum. Gün içinde bütün yaşantımdan kesitler alıyorum. Yemek yerken, yaparken, spora giderken, o bu şu. Bunu güzel müziklerle süsleyip üzerine motive edici bir konuşma yapacağım. Ee, birbirinden bağımsız olacak yani müzik şey falan. Ee, bunu da sizlerle buluşturacağım. Ee, DaVinci Resolve kullanıyorum. Borsa takip. Şeyi alışamadım. Bu arada çok sert satış geliyor. Şu anda onaya mı geliyoruz? E M A dokuzuna çekiliyor. Ee, on beş dakikalık. Çok güzel bir tobo yapıp e, yukarıya önce bir tuzak yaptıktan sonra indikatörler R S I kırmıştı zaten. M A C D de pozitif bölgedeydi. Ee, güzel bir akım oldu. Yarım saat kadar süren bayağı bir terlettiler ayıları. Şu anda da beş dakikalıkta bakın üç temaslı kırdığı direnci tekrar onaya gelme, eş zamanlı olarak da e, on beş dakikalıkta E M A dokuza çekilme gibi bir hareket yapıyor. E, sabahki satış zaten sabahki e, attığım tweette herhalde e, bir baktım adam böyle telefona bakıyor kıpkırmızı. <laughs> Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Ben arkadaşlar borsayla ilgilendiğimi söylemiyorum. Yapışır kalır size yani. Zaten salonda malonda bizim dostlardan birine denk geliriz diye de çekiniyordum ilk başlarda. Gerçi sizlerden birine denk gelsem sıkıntı yok. Fotoğrafımızı bile çeker atarız ama hani orada zırt pırt antrenmanın bölünür yani. Adam ufacık bir satış görse satayım mı der yarın öbür gün desem. O yüzden ben hiç renk vermem. Ben ne iş yapıldığını, yaptığımı soranlara da hiçbir zaman borsayla ilgileniyorum da demedim yani, demem. Ee, bakalım nokta atışı E M A dokuzdan mı gelecek? Ben bu arada bu yayını niye açtım? Dostlarım bakın şunu unutmayın. Daha önce de defalarca söyledim. Bir boğa rallisinin sonunu bize fısıldayan en önemli gösterge benim için.
Ayı formasyonlarının takır takır aşağı işlediğini görürüz. E, fakat tuzak yaparak hızla geri dönerler. Nihayete eremezler. Sonuçlarına gidemezler. Obolar, takozlar, kamalar. Fakat boğa şeyleri çok çabuk sonuç verir ve korkunç ataklarla e, tekrar yukarıya marj açar. Ta ki nereye kadar? Biz küçük periyotlarda beş dakikalık on beş dakikalık periyotlarda en az iki kere bakın. Bir kere yapabilir. Mesela şu yapabilir. Sıkıntı yok. Ama birkaç kere üst üste eğer tuzak yaptığını görmeye başlarsak bu sefer boğaların avlanmaya başlandığı ile ilgili doneler elimize gelecek. Hiç hatırlıyor musunuz bugüne kadar? Hep boğalara tuzak, şey ayılara tuzak kuruluyor. Ellerinden malları almak için boğaların ve ayıları da daha fazla şortlara teşvik etmek için ne yapıyorlar? Kırdırıyorlar aşağı. Dün olduğu gibi. Bakın dün ne demiştim dostlar? Şurada. Kayıtlı duruyor. Açar izler. İnanmayan varsa. Bu kırılım R S I'yi otuzun altına indirebilir. Yarın kızartabilir endeksi. Hatırlıyor musunuz? Ama her zaman otuzun altına indiği anda eli sobaya değmiş birinin çekme hızıyla tekrar yukarıya fiyatların geldiğini görüyoruz. Çok sert boğa piyasasında olduğumuz için demiştim. Ne oldu? Bugün eksi birlere kadar bir satış dalgası, R S I otuzun altına indi ve her zaman olduğu gibi çok sert bir şekilde tekrar zirveye hareket geldi. Bunlar tecrübe, takip. Hastanın dün dedim ya ben metreküpüne kadar e, yattığı yerdeki doktor nasıl ki metreküpteki oksijen miktarını bildiği gibi takip etmeli bir trader, gün içi trader. Bugün bak bir miktar şeye gelme, bak bu arada tam E M A dokuza çekilmiş durumdayız şu anda. Son on dakika. E M A dokuzun altına sarksa bile küçük periyot olduğu için asıl burayı da onaya geliyor olabilir. Ee, dediğim gibi arkadaşlar birkaç kere bu tip oluşumların tuzak yaptığını görürsek ben artık demeye başlayacağım ki iş bitti değil ama bir daha saatlik grafikleri otuzun altına indirecek bir düzeltme hareketi gelebilir. Panik olacak bir durum yok gene. Haftalık E M A dokuzun üstünde olduktan sonra, A T H'ın üzerinde olduktan sonra bakın. Günlük grafikte bugün hem kırdığı A T H'a onay hareketi gibi hem de E M A dokuz da oraya doğru gelmeye başladı. Çok enteresan. Ha, borsa takip. Bu arada dikkatin için teşekkür ederim. Arkaya özellikle koymadım onları aslında. Şeyi, e, videoyu çektim ya arkadaşlar. Videoyu çekince kargolar geldi. E, kutuyu direkt buraya koyup çok şanslı bir insan olduğum için tam başlayacaktım yayına, e, kapı çaldı. Yoksa gene kesilecekti yayının ortasında. Onu oraya koydum. Hem de sizlerle de paylaşmış olayım. M S I'nin vampirik kası. Ulan millet diyecek ki hocam her yayın ürün yerleştirme mi yapıyorsun bize subliminal? Dün damacanayı çıkardın kucağına koydun.
Hayır. Link vermiyoruz arkadaşlar. Sadece koyuyoruz. Ee, dün üç litreye çok az kala ilk gün olduğu için zorlamadım. Bugün ikinci iki litre. dört litreye kadar yolu var. Ben ağır spor yapıyorum arkadaşlar. Sedanter bireyler iki iki buçuk litre. Bizde üç üç buçuk litre. Şu anda tahmin ediyorum ki Sasa ve Hektaş'a satış geliyor. Hemen açalım. Bak şimdi beş dakikalık grafiğine. Eskiden Ereğli'de böyle takip ederdim. Bak. Abi iyice bokunu çıkardılar yani. Yani kusura bakmayın, küfür edeceğim ya. Bak aynı hareket görüyor musun? Endeksle birebir değil mi arkadaşlar? Şu kısımlara bakın. Son çubuklara. E yani biz iki tane senede teslim mi edeceğiz ya şeyi? Koskoca endeksi. Yani isterse Hektaşiler, Sasani arkadaşlar, onlar bile ben rahatsız olduklarını düşünüyorum artık bu kepazeliklerden yani. Onlar bile kendi senetlerinin bu denli hırçın hareket etmesine anlam veremiyorlardır yani. Bak mesela Sasa on beş dakikalıkta E M A dokuzuna çekiliyor şu an. Ee, bu arada dostlarım unutmadan size bir şey söyleyeyim. Ethereum'da da bir tobomuz vardı, hatırlarsınız çizmiştik. Bakın alçalan üçgen yukarı kırmıştı ve şurada da bir tobo oluşumu var oluyor demiştik. İlkinde tuzak yaptı, şu anda üstüne atıp onaya gelme durumu var. Bakalım ne yapacak? Bugün yüzde dörde yakın primler üretmişti. Ee, B T C ve şey şu anda yüzde üç, yüzde dört gibi primler üretiyor. Ya orta vadenin canını yiyeyim. Yani arkadaşlar orta ve uzun vadenin görüyorsunuz. Millet şimdi hop oturup hop kalkıyor. Giderken atlamışlardır. yüzde bir nokta ondan bak şu anda sıfır nokta yetmişe çekilmesi bile onları şey yapıyordur. Bu arada gene Türk Hava Yolları çıldırdı yüzde dört. Adamlar endeksin en ufak bir şeyini Türk Hava Yolları'nda tutmaya gayret göstere göstere bin lira yapacaklar ya. Bak orada duruyor ya. Ne zaman endekse satış gelse can havliyle başlıyor yanmaya Türk Hava Yolları. Cayır cayır. Yani Allah orada açık yapana akıl sağlığı fikir nasip etsin ya. Endeks devre kesiyor. <laughs> Herifler Türk Hava Yolları'na artı yapıyor. Diyorum ki içimden bahtsız bedevi şeyde Türk Hava Yolları'nda açık yapan adam. Bak E M A dokuzdan hızla tepki alıyor Sasa. Ne hikmetse yüz otuz sekiz liradan bir anda yüz otuz dokuz nokta seksen altıya gitti. Endeks de şu anda beş dakikalık e, özür diliyorum ya. Bu nereden aldık bunu şimdi önümüze? E, nereye gitti beş dakika? Sıkışma alanının içine bir kayma gibi bir şey yaptı ama tekrar üstüne attı şu anda. E M A dokuzun da üstündeyiz. E, sıkıntı yok. R S I kırmış durumda. Fiyat kırmış durumda. E, onayına bile gelemedi o satışın gücüyle. Müthiş bir mühendislik var.
Bu arada adını, hangi senedin adını ağzımıza alsak bir iki gün içinde şey yapıyor. Geçen İhlaslar ne yapıyor arkadaşlar? Hiç kimse bundan bahsetmiyor dedim şeyde. Harun Bey hatırlayacak şimdi bunu. Dedi ki e, bir bakalım dedim. O bayağı bir iyiydi yani, grafikler gözümüze geldi. Hatta bazı arkadaşlar dedi İhlas gazete falan iyi diye. Tavan oldu. O hafta coştular. Bu hafta da dedim ki ya arkadaşlar ben Bosch kullanıyorum, çok memnunum. Şeyde, borsa eğitiminde Harun Bey de vardı, Cumhur Bey falan vardı. Dedim ki yani sempati olması lazım dedim. Uzun vadeli yatırım yaptığınız senede karşı. Mesela ben Bosch'un hissedarı olsam dedim. E, geri çekilmelerde dedim sempatimi kaybetmem. Çok sevdiğim bir marka yani. Yıllardır kullanıyorum. Bizim borsada olsa alırım. Sonra aklıma geldi. Bosch ev vardı değil mi? Bosch ev aletleri falan dedim. Bosch fren vardı bir de. Ne yapıyor onlar dedim. Bak Harun Bey hemen güldü. Bosch fren ne yaptı falan. Açtım baktım hatta. Hatırlıyor musunuz? üç bin lira olmuş ulan falan filan dedim. Adını ağzımıza aldık. Ta- tavan çekmiş ya. İlginç yani. Ee, böyle dostlarım. Ee, gene sıfır nokta yetmiş beş oldu şu anda endeks. Ee, bakalım yarın da açılışımız nasıl olacak. Ama bu Sasa Ektaş'a ya çözüm bulmaları lazım ya da bizim çekeceğimiz var. Ee, bunlardan. Ee, benim bana göre hava hoş. Ben endekse satış gelince hemen Sasa ile Ektaş'a bakıyorum. Onların satışı varsa aa, diyorum tamam bunlar nedeniyle. Ee, ama yarın öbür gün bunların E M A dokuzları tutmazsa maazallah daha dip arayışına girerlerse bizim endekse çok büyük çelme takarlar gibi bir his var şimdi yani arkadaşlar. Ya da diğer bankacılık ve demir çeliklerle dengelemesi gerekecek. Ama müthiş bir mühendislik var. Yani bunu dolar bazlı Fibo bir nokta yüz altmış sekiz seviyesine doğru, o benim çizdiğim dirence doğru mu götürmek hedef? Yoksa beş bini bir görelim buraya kadar gelmişken. dört binde de aynısını demiştim arkadaşlar. Bir gelsin bir görelim der diyorum yuvarlak fiyatlar. Mıknatıs gibi çeker fiyatı demiştim. üç binde de demiştim. Şimdi beş bine geldik. dört bini daha geçeli on on iki gün işlem günü oluyor. Üçüncü günde dedim ki arkadaşlar dört bin üç yüz seksene geldik dedim. Yolun üçte birini e, aldık bile. Hani öyle beş bini gözünüzde büyütmeyin demiştim, hatırlıyor musunuz? Al. Bir hafta kadar sonra beş bindeyiz. Ee, dolayısıyla şimdi bu sefer de beş binli rakamın üzerinde kalıp kalabilecek mi? Ne yapacak? İndikatörler ne yapacak? Ben bu arada e, bugünkü videomda aslında endeksin genel durumunu da bir özetleyen, nasıl hareket edilmesini gerektirdiğiyle ilgili de bir adam tavan mı çektirecek, ne yapacak? on dakika beş dakika kaldı. Türk Hava Yolları'na bak ya. Ey yavrum ey. Demek ki onda çok açıkçı var arkadaşlar. Çok yükseldi diye herkes ona saldırıyor. Pala da diyor ki sen misin açık yapan? Short yaptıkça yukarı sürüyor. Marjinlerin büyük bir kısmı oradan geldiğini düşünüyorum. Beyran Bey iyi akşamlar.
Ee, Harun Bey hakikaten ha sizin kene olarak yapıştığınız tahtalarda da Allah düşmanımın başına vermesin Harun Bey'le <laughs> kene gibi yapıştığı tahtada açık yapmayı. Ee, dostlar bizim e, bütün incelediğimiz senetlerde de müthiş bir e, görünüm var e, laboratuvarda da. Her şey yolunda gözüküyor. E, bu arada yarım kaldı. Sıvı soğutma sistemi dediği gibi arkadaşlar bütün gün ekran başındayım. Fan sesi e, kulağıma tıkaç tıkayıp açtığımda anlıyorum ne kadar büyük bir uğultu olduğunu yani. Felaket bir fan sesi var. E, bu sefer megahertzini düşürüyorum şeyin, bilgisayar yavaşlıyor. Ben de sessiz e, su, sıvı soğutmaya geçeceğim. Bir de yer yetmiyordu. Video çekiyoruz, bilmem ne yapıyoruz. bir terabaytlıkla S S D aldım. E, onu da taktığımızda şey olacak. İnşallah uçmaz montaj yaparken. Ben iyiyimdir o konularda ama bazen biliyorsunuz elektriği falan açacağız, takacağız. E, o zaman yayınlar biraz aksayabilir. Diğer işlerimizde aksama olmaz. E, telefondan yaparım. Sıkıntı değil ya da laptop'tan. E, ama birkaç gün yayın açamazsam anlayın ki Levent Bey bilgisayarı uçurdu. Ama ben ihtimal bile vermiyorum. Böyle bir şeyi aklımıza bile getirmeyelim. Gayet güzel, sağlıklı bir şekilde şey yapacağız. Ereğli'ye de hemen bir bakalım. Ereğli'de ne demiştim arkadaşlar? İki temaslı bir düşen çizdiğimiz anda buna pembe çizgi yapalım. İndikatör soğutmaya geçiyor dedim. Burası yukarı kırıldığı zaman da hareket geliyor dedim. Şu anda indikatör ne yapıyor arkadaşlar? Fiyatlar yan gitmesine rağmen soğuyor. Bakın elliye geldi R S I. M A C D de aşağıya geldi. Genellikle pozitif bölgede yukarıya kestiriyorlar şeylerde. Ee, olur mu olmaz mı bilmiyorum. Şöyle bir sıkışma alanı da var ya, bunu böyle bir tuzak yaptırtıp en son getiriyor ya otuzlara kırklara bir en son bir böyle bir baskı, milleti panikleten mum yapıp tuzak yapıyor işte. Bakalım öyle bir şey olur mu bilemiyorum. Ee, ama benim için önemli olan yeni marj açma hareketinde. Buranın kırılması arkadaşlar. Kısa vadeli bakan arkadaşlar buraya alarm kurmalı. Açık ve net. Sasa ve Hektaş ne hikmetse E M A dokuzlarından dönüp yukarıya bir şey yaptılar. Ee, bir de şeye bakacaktık. Haftalık grafikte bu haftalık mum da gene yukarı az, e, uzuyor. Ee, gene de bizim E M A dokuzumuz her hafta biraz bir miktar daha yükselmesine rağmen uzaklaştıkça dikkatli olmamız gerektiğini gene e, söylüyorum. Ee, bir de neye bakacaktım ya? X-Bank'a bakacağız değil mi? Bir dakika. X-Bank'ta da e, bu iki yüz kırk dakikalığı bizim için anlam ifade eden artık yeni analizimiz olan Günlük grafik analizimiz. O da burada. Gör ne demiştim arkadaşlar? Bir miktar kırılımlar sancılıdır. E M A dokuzunu bekleyebilir. Bakın E M A dokuz kırılım bölgesinin üstüne atmaya çalışıyor ve yanlamasına gidiyor fiyat şu anda. Ama E M A dokuzun üstünde kaldığı müddetçe e, indikatörlerde de bir bozulma yoksa sıkıntı yok e, diyoruz. Ta ki ne zaman bu iş bitti demek için arkadaşlar alt bandın aşağı kırılması gerekiyor yani. O zaman e, şey yapılır. E, Sasa'ya tekrar satış geliyor. Bu da endekse bakın nasıl etki etti, görüyor musunuz? Adamlar feci basmaya başladı gene Sasa'yı. Ee, ya bunda trade nasıl yapıyor bu insanlar arkadaşlar? Tahtacı kendi çalıyor, kendi oynuyor herhalde. Emir iptali yasak mı hala? Bilen biri yazsın. Ee, brüt takas da var. Aldığını satamıyorsun. Şimdi adam aldıysa yüzde beşte, yüzde iki zararda. E, her sabah aşağıya basıyorlar. Ben anlamadım yani. Haberlerine bakalım. Aralığın bilmem kaçına kadardı yani bunun şeyi. Bak kaç kere devre kesmiş. Bu var ya yarın öbür gün, neyse bir şey demeyeyim. Hani tek fiyat mı diyorlar, ne diyorlar? Ona mı alırlar, ne yapar? Ama o zaman da arkadaşlar endeksi şey yapması lazım ya. Ee, ağırlığını şey yapmaları lazım. Ee, düşürmeleri lazım. Çünkü maazallah onlar biliyorsunuz bir eksi beş açıyor. Emir toplamaya göre. Bir artı üç açıyor. E ona... Merit otellerine gidip Kıbrıs'ta rulet oynayalım daha iyi. Öyle bir durumda. Sabah acaba nasıl açacak Sasa'yla Ektaş? Sen yapmışsın bankaya yatırım. Tezek firmasının şeyinde gözün. <laughs> Yani bir acayip bir hareket olur. O yüzden e, bu şey atlatılana kadar arkadaşlar biraz sıkıntı çekeceğiz. Tür, türbülans çek, çekeceğiz belli. E, bu akşam yetiştirebilirsem atacağım yeni videoyu. Öbürüne çok emek veriyorum. Onun adı yani vlog değil ama nasıl oluyor ona? Motivasyonel video olarak çekiliyor Avrupa'da. E, web yasağı tek fiyat gibi K M M R gibi üst üste tabandan kalkamaz. Ya Allah bizi de saklasın. Onların yatırımcısına olan olur. Endeksi de çok kötü etkiler yani. Ha bunu bu bahaneyle bas, basacaklarsa da bilemeyiz. Ee, bekleyip görmekten başka şeyimiz yok, çaremiz yok. Koçluk görüşmem başlıyor arkadaşlar. Zengin kalkışı yapıyorum. Allah'a şükür zenginliğimize zenginlik kattığımız bir <laughs> piyasa koşullarındayız. Ee, Allah şansımızı, bahtımızı açık etsin. Bol bereketli günler diliyorum haftanın geri kalan günlerinde arkadaşlar. Ee, arada güzel mesajlarınızdan gözümden kaçan varsa özür diliyorum. Ee, hakkınızı helal edin. Ee, yarın güzel bir piyasa olur umarım. Sıkışma alanının üzerinde kapatmayı başardık. Kendinize çok iyi bakın. İyi akşamlar.